Hey yo, ben geldim. Bugün sizlerle bir kahve tarifi paylaşacağım. Bu tarifi doğaçlama olarak yaptım. İlk olarak bunu yapmak için dün akşamdan kabak soydum. Kabağı pişirdim. Ciddi bir emek var burada ama gerçekten değdi. Kabak suyunu kullanacağım yapmak için. Kabak suyunu cezvemin içerisine alıyorum ve üzerine yeteri miktarda kahve ekliyorum. Mutlaka denemelisiniz dediğim bu dördüncü tarif oluyor yanılmıyorsam. Kahvemi de ekliyorum ve karıştırıyorum. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi süt köpüğüne geçeceğiz. İkinci sırada o var. Bir kavanoza ihtiyacımız var. Kavanozunuz var veya elinizde süt köpürtücünüz varsa öyle de yapabilirsiniz. Sütümüzü içerisine ekliyoruz. Sütüm soğuk bu arada. Soğuk sütle yapınca daha çok köpüreceğini düşündüm ve öyle oldu. Çalkalıyoruz. Çalkala, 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 çalkaladık ve son durumdayız. Görüyorsunuz köpükler oluşmaya başladı. Şimdi bardağımızı süslüyoruz. Bardağımızı süslemek için elimizde çikolata sosumuz var. Bardağa istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Son dokunuş olarak ben süt reçeline bandırdım. O görsel uyumu göreceksiniz birazdan. Süt reçeli tarifim YouTube'da detaylı anlatımlı bir şekilde bulabilirsiniz. Instagram'da da bulabilirsiniz. Orada da paylaştım. Her iki kanalda Gastro Furkan adı altında. Şuna bakar mısınız? Renk uyumu efsane olmadı mı? Şimdi yaptığımız köpüğü içerisine aktaracağız. Yavaş yavaş pat pat pat. Çok ipeksi bir kıvamda oldu. Yaparsanız arasındaki farkı anlayabilirsiniz. Zaten yarısından çoğu köpük oldu. Kahvemizi de yaptıktan sonra üzerine yavaşça ekliyoruz. Çünkü köpüklerimizin sönmemesi gerekiyor. Ekledikten sonra üzerine kalan geri köpüklerimizi de ekliyoruz hafiften. O boşluğu doldurmak için. Ve efsane oldu. Bir şans hak ediyor bence.